Pekala. Şimdi ilk cümleden başlayayım ben. Şurada bir is var görüyorsunuz. Yine language is. Şimdi genel bir durumdan bahsettiğini söyleyebiliyoruz. İkinci bölüme bakalım. Evidently one of the objectives human language is. Yine genel durum aynen devam ediyor. Yani e, aynı şekilde başlayıp aynı şekilde devam etmiş. Languages has an implicit creativity. Yine genel bir durumdan bahsettiğimizi söyleyebiliriz. Common and conventional meanings. Hatırlarsanız burada da Taylor vardı. Present olarak kullanmıştık. E, cümlenin paralelliği önemli. This may, may bakın burada may threaten. Devam. Dörtte az önce thanks to falan vardı ama onun zamanla bir ilgisi yoktu. Ee, this is why many linguists, bakın bundan dolayıdır ki birçok dil bilimci to find out how language achieves semantic constancy without disrupting its sense of autonomy or freedom of choice demiş. Bakın buraya kadar gene bir ipucumuz yok. Hani e, bu şeyi bozan, circle'ı bozan. It is, burada var bir tane. Is var yine. Not a search for meanings characterized by dynamic disruption, but for convergences that produce new meanings. Aşağı yukarı baktığım her şeyde ben present bir ifade görüyorum açıkça. Yani umarım siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Dolayısıyla present gibi bir ifade görüyorsak biz burada asla A seçeneğini seçemeyiz. Öyle değil mi? Sonra e, B seçeneğine bakıyorum. Should have struggled. Yine alakasız olduğunu görüyorum. En azından yapısal olarak, yani tense olarak. Sonra e, burada herhangi bir şekilde future ifadesi var mı diye size sorsam. Yok yok. Bence de yok açıkçası. Dolayısıyla future bildiren herhangi bir adverbial yok. Gelecekte olacağına dair bir ipucu yok. O yüzden Denizli seçeneğini de seçemiyorum. Ee, Edirne seçeneğine bakayım. Might have struggled var. Might have struggled. Yine ben Bursa seçeneğini neden seçmediysem Edirne'yi de aynı sebepten dolayı seçmemiş olabilirim. Şimdi geriye zaten kalan, bakın ele eleye gittim burada. Gayet net bir şekilde kalan seçenek Ceyhan seçeneği. Have been